Mutfağa bakıp geleyim mi gene?
Ben bu masa kurulalı beri onu diyorum.
Ama bak şimdi. Heh.
Birinin mutfağına gitmem, biri de mutfağımı kabulleşmiyorum arkadaş.
Şimdi
Ama Havva teyzeciğim, benim mutfağıma girdi.
evet.
Pazartesi Ayşegül Hanım'ın mutfağına girdi.
Girdirmeyeceksin. Niçin ne girme, ne
Ama buraya da
Şimdi 3
anlamı var?
dün bu arkadaşım mutfağına girdi.
gireceğim. Yani girmek istiyorum.
Bugün de ama biz de yarın kendinin mutfağına gireceğiz.
Galiba mutfağa gelecekler. Yani benim mutfağımda hem yani izin vermek istemiyorum. Ben izin vermiyorum.
Ama biraz erken oldu Meral Hanım.
Hatta dördünüz birden buyurun gelin.
Biraz daha geç gitseniz daha iyi.
Daha mı geç gitsin niye?
Yani ben
Evet.
Daha bir karışsın ortalık diyor.
mutfak bak anlatabiliyor muyum?
Biraz karışsın orası. Daha
Yok, ben şimdi gitmek istiyorum.
Gelinden müsaade istemeniz lazım.
Tamam, tamam istiyorum.
ama biraz erken oldu. Biraz sonra gitseniz daha iyi bence.
Şimdi gideyim bence, şimdi.
E bizde ne?
Ama şimdi bir şey dağınık
Gelinin haberi yok. Otur şimdi
Bir şey yok ki,
hiçbir şey.
yerine.
dağınıklık yok ki daha.
Gelinin haberi yok.
Tamam yok, ben izin isteyeceğim ondan.
Tamam burada gelsin de izin al da.
Hayır, servisler birikmeden şimdi gitmek istiyorum mutfağa.
Tabii daha sağlıklı olur. Şimdi karışacak zaten ortalık.
Yapacak bir şey yok. Sizin bize bir kastınız var zaten.
Mutfağa.
İzin istiyor.
İzin istiyorum. Gidebilir miyim?
Ben mutfağa gelmenizden taraf değilim de.
Mutfağa gelebilir miyim? Şimdi
Sen bilirsin he.
Şunu vereyim mi
Sen
çok mu kötü?
canım?
yok, mutfağa gelmenizden taraf değilim de siz bilirsiniz. İsterseniz girip bakabilirsiniz.
Taraf değilsiniz ama ben şimdi 3 arkadaşa da gittim. Bu mutfağı da görmek istiyorum.
Buyur git o zaman.
Peki o zaman bakabilirsiniz.
Tamam.
Sizin mutfağınıza da hep beraber bir
Duygucuğum,
Buyurun.
çıkarma
Evet, hep beraber
Tabii ki
yapacaklar yani göze
gireceğiz.
yapsınlar, yapsınlar.
alıyorsunuz değil mi? Bunun bir karşılığı iade ziyareti
Tabii tabii.
Tabii ki, tabii ki.
olacaktır yani Meral Hanım.
Ama şimdi mutfakta bir şey yok ki Meral Hanım.
hep birlikte gideceğiz.
Gidiyorsun ama mutfakta bir şey yok şimdi.
Hep birlikte ben de geleyim.
Tabii ki. Hep birlikte gideceğiz
Erken gidiyorsun.
Yok, o tür karışıklık önemli değil.
mutfağa.
Karışıklığa bakmıyor zaten. Öyle diyor. Ben başka şeylere bakıyorum diyor. Hep beraber bir ziyarette bulunuruz artık Meral Hanım'ın mutfağı.
Tabii ki tabii ki yarın hep birlikte.
Toplu halde bir
Tabii, tabii, tabii.
Bir sürpriz yaparız.
gidelim. İade ziyaret.
Herkes farklı şeye bakar daha iyi olur.
İnşallah gelini yetiştirir. İnşallah bir karışıklık, kuruşukluk, hijyen kurallarını ihlal etme durumu yaşanmaz.
Ya mutfaktır canım. Herkes yemek yapıyor. Onda mutfaktır. Biz de yapıyoruz. Çok değerli toplumu.
Ha.
Yaptıktan sonra yerleştirebiliyor ama zaman olacak.
Ama yani herhalde onları da hesaplayarak bakıyordur mutfağa yani.
Ama şimdi yarın ben de bulaşık makinesini açıp bakacağım. İşte altlara hani tencere, yemek yaptığı tencereleri koyabilir, onlara bakacağım.
Meral Hanım bulaşık makinesini mi açtı baktı?
Yok bakmadı ama ben de öyle bakacağım.
O siz niye öyle yapıyorsunuz?
Bir bakayım bakalım. Çok merak
Ha ben daha
Bir
ettim.
beterini yaparım diyorsun.
şey
Hiç benim tarzım.
Yani daha ağır olacak diyor.
misillemesi biraz ağır oluyor <laughs> Dilber Hanım.
Of, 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 aman tanrım. Çok. Bunlar ne böyle, ne böyle bunlar? Hiç mi vaktin kalmadı Duygu?
Yo,
Çok kötü bırakmışsın lavaboyu. Bu arka taraf berbat olmuş bugün.
vaktim kalmadı. Vaktim kalmadı değil, yetiştirdim hepsini bugün.
Şu hale bakar mısınız? Çok kötü olmuş. Of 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 of. Hiçbir şeye dokunamamışsın sen bugün. Hiçbir şeyi toparlayamamışsın.
Bulaşık makinesinde ne göreceksiniz? Bulaşık göreceksiniz. Ne bekliyorsunuz?
Tamam da hani olur ya alt dolaplara tencereler işte görülmesin diye koyabilirler.
Al dolaplara, kirlileri.
Olabilir. Yani.
Ya bulaşık makinesi var orada.
Olabilir.
Niye dolabı kirli koysun?
Olabilir. Hani bulaşık makinesi dolu olabilir.
Ortalık düzgün kalsın diye koyabilirler.
Alt mutfağı.
Ha dolu olur evet.
Mesela ben keşke de Ayşegül Hanım'ın dolabına, şeyine, mutfağına girip bakaydım. İşte bulaşık makinesine, alt dolaplara bakaydım.
Keşke baksaydın.
Hmm.
Hiçbir şey yoktu.
He, hiç keşke de bakaydım.
Keşke baksaydın. İnan ki baksaydın.
Ne yapıyor? Yalnız mı? Ne yapıyor?
Evet.
Hiçbir şey yoktu.
Mutfağa bakıyor, lavabonun içine bakıyor.
Lavabonun içine. Ha o lavabo takıntısı var Meral Hanım'ın.
Evet.
Bunlar ne be? Bu çöplerin hepsi burada. Burada kocaman bir çöp torbası var aslında. Niye bunları içine koymamış ki? Bez orada. Of, her şey yağ içinde burada. Her şey açık. Sarımsaklar ortada. Her şey açık. Duygu, hiç mi çöp torbasını kullanmadın?
Kullandı.
Tezgah fena değil. Yani burası fena değil ama arka taraf berbat durumda. Çok kötü olmuş arkası.
Oruç açacağız, gelsene. Sıkıntıdan da yorgunluktan sesim kısılmış.
Gel Usal.
Güzeldi.
Oruç açacağız, gel.
Gel da.
Nedir adı?
Uy.
Meral Hanım.
Meral.
Meral Hanım. Duyar mı?
Gel da.
Yani bu mutfaktan puan kırılmıyor biliyorsunuz ki.
Hayır, ben şöyle söyleyeyim. Birazcık mutfak konusunda titizim. Sadece ama puan kırmıyorum.
Ben de. Evet.
Sadece şunu söyleyeyim.
Evet. Evet.
Gerçekten çok kötü kullanmışsın bugün mutfağı.
Bugün işte yetiştirmeye çalıştım, masayı hazırlamaya çalıştım, üstümü giymeye çalıştım, yemekleri bitirmeye çalıştım. Biliyorsunuz ki benim menüm gerçekten zor bir menü. Hiç 2 dakika bile parmağımı da kestim arttı.
Geçmiş olsun.
Sizin gelininiz de görürüz illa ki.
Tabii ki. Buyurun gelin.
Vallahi yarın da final günü ha. Şimdi Meral Hanım da bakalım inşallah gelini böyle akça pakça yapar mutfağı. Yoksa sizden çekeceği var, ben öyle görüyorum.
İnşallah. İnşallah.
Yani biz hep birlikte gireceğiz tabii ki.
Değil mi?
Aslında ben izin vermedim ama kendi geldi baktı. Ne yapayım ben yani? Geldi baktı. Dağınıkmış yani, hem temizlik yapıp hem yemek yapılmaz ki bir taraftan. Olmuyor yani bu şekilde. Önce yemeği yaparsın, sonra temizliği yaparsın.
Sen önde, biz peşinde gideceğiz.
Da bana ne, ben önden gitmem. Bu arada okunmuş.
Önden o zaman
Hadi gelin Meral Hanım,
Meral
Geldim, geldim,
oruç açacağız, okundu.
Hanımcığım seni bekliyoruz.
geldim.
Oruç açacak.
Eminim gelini bırakın mutfağı temizlemeyi, yemekleri bile yetiştiremeyecek de. Benim yaptıklarımın yarısını yapsa. Ben 11 çeşit yaptım. Onlar da yapsın da. Bir de yetiştirsin de masaya da kursun, üstünde giysin de ben de göreyim.
İçtiniz mi Ayşegül Hanım?
İçtim.
Nasıl buldun?
Soğukluk dışında güzel.
Soğuk.
Evet, soğuk geldi bana. Güzel.
Kıvamı, yağ, tuzu.
Hepsi güzel. Ama soğuk yani.
Güzel. Soğuk diyor.
Evet, bayağı bir soğuk.
Yani sıcak olsa bu çorba daha güzel olurdu.
Allah Allah. Bu arada mutfak nasıl Meral Hanım? Gittiniz, ne yaptınız?
Evet, mutfak.
Bayağı bir kaldınız.
Evet, mutfak epey bir kötüydü. Lavabo kısmı özellikle.
Ne? Ne o?
Tezgah biraz daha iyiydi.
Ay! Ay! Ben patlatacaktım onu.
Ay ödüm koptu.
Neyse sağ ol, teşekkür ederim benim yerime patlattınız.
Ay bismillah. Ay.
Annem söylemişti.
Vallahi top patlamış gibi ses çıktı ha.
Rizeli diyesin.
Patlatacağım demişti. Hiç beklemiyordum ha.
Vallahi bravo.
Ama şimdi
Unutmadı.
Ay resmen ödüm koptu.
Unutmadan yaptı.
Neyse teşekkür ettim yani.
<laughs> ben çok kötü korktum.
Benim yerime patlattı daha iyi, ben zahmet etmedim.
Bu hani derler ya suyun engin akanından, ondan sonra Rizeli'nin yürüyüşünden korkacaksın. Buyur.
Sükutinden.
<laughs> Evet.
Ayşegül Hanım.
Ama dedi ben bugün patlatacağım o balonu dedi. Ama hiç şu an beklemiyordum. Ödüm koptu.
Hiç beklemiyordum.
Belki arkadan bir balon daha gelebilir ama.
Ben de şimdi uykumdan sıçrayacağım.
Vallahi bravo ya.
Çok özür dilerim o konuda.
Rica ederim tamam.
Havva Hanım teyze niye patlattın?
Ay bir daha balon balon.
Ha, soğuk dedi yemeğimi de asabımı bozuyor öyle o iş.
He, o iş.
Ama siz benim yemeğimizi de çok güzel dedim.
Misafir.
Ben yine beğendim. Soğuk dedim tek.
Ya
Kusuru soğuk dedim. Ama ben beğenmemezlik yapmadım ki çorbanı.
ben sana yemeğinin, masanın değerini verdim arkadaşım.
Hiç de o masanın değeri 5 değildi Havva teyze.
Senin beşler patladı Ayşegül Hanım.
Belki arkadan bir balon daha gelebilir.
Ya aa.
<laughs> Yeter bence artık.
Ne de bu baloncu arkadaşınız mı var?
Öyle o çevdoluk olur. O çevdoluk olur.
Nedir dükkan sahibi olan?
Çevdo iş oynamıyoruz.
Sağ olun.
Ha, beni zahmetten kurtardı diyorsun.
Beni zahmetten kurtar.
İyi baştan patladı. Onun gerginliğiyle oturmayız. Patladı patlayacak diye. Çıktı o iş aradan.
Havva Hanım'ın balonları patlatmasını hiç beklemiyordum, şaşırdım. O anda alkışla tepki verdim. Refleks bir tepkiydi. Hoşuma gitti.
Tabii şok oldum. Bir anda kalktı. Ben tahmin etmemiştim patlatacağını. Ama yine de beni yormamış oldu.
Onu şöyle düşünüyorum Havva Hanım'ın balon patlatmasına. Çünkü dün Meral Hanım'ın kulağının tözünde patlattığı için Meral Hanım çok korktu. Herhalde onun intikamını almak istedi. Hiç beklemiyordum. Gerçekten de beklemiyordum.
<laughs> Lavabonun içinde nedir? Kötü bir şey var.
Lavabonun içi çok kötüydü. Yani yemek kırıkları olsun, ondan sonra sebzeler yan tarafındaki marul, ondan sonra birçok şey orada o şekilde kalmış. Yani herhalde toplamaya pek vakti olmadı.
Tabii ki zor yetiştirdim.
Zor yetiştirdi menüsünü.
Benim menüm 11 çeşit olduğu için yani çok koşuşturmalı geçti.
Ama gerçekten
Bir de biraz parmağımı bir ara kestim. O da biraz acıdı ve kanaması
Aa,
tencereler falan hepsi böyle
durmasını bekledim.
geçmiş olsun.
Çok az bir şey, çok az bir şey.
İyi misin? Bir
dağınık bir
Ben şu
şey yok.
şekildeydi.
an iyiyim.
Çok kanattı
Geçmiş olsun.
Bantladık orayı.
ondan.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Meral Hanım neden gidiyor ben anlamıyorum. Masaya geliyor, işte lavabo tıkalı, şurası şöyle, burası böyle diye gelip masaya oturuyor ama puanlardan kesinlikle kırdığı yoktur. Puan kırmıyorsun, mutfağa neden gidiyorsun?
Ya Meral Hanım mutfağa gidip kontrol ediyor her gün. Bunu alışkanlık haline getirdi. Her gün yapacağını da söyledi. Onun için takıntısı varmış, yapabilir. Benim için sakıncası yok.
Mutfak bugün çok kötüydü gerçekten. Yani tezgah Tezgah biraz temizdi ama arka taraf lavabonun olduğu kısım çok kötüydü. Çok yani lavabonun içi olsun, lavabonun yan tarafı olsun oldukça kötü kullanılmış bir mutfaktı bugün.
Patlattı onları yani annemin canını çok sıktı. Patlatacağım yok balon getireceğim sana şöyledir böyledir. Annem de patlattı, iyi oldu işte. Çok iyi oldu yani ya yapacak bir şey yok. İki tane getirmiş, bir tane de değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.